Her şey bilir vaktini. Mevsim tam vaktinde gelir. Rüzgar tohumları taşır. Ulaştırır gitmesi gereken yere tam vaktinde. Toprak kucağını açar tohuma. Tohum düşer toprağın kucağına tam vaktinde. Bulut tam vaktinde bırakır emanetini. Tohum büyür, serpilir. Toprağın kucağında çiçek açar tam vaktinde. Zira ilahi emir gelir, fısıldanır her birinin kulağına tam vaktinde. Bilir, inanır ve iman ederiz. Ondan emir almadan yaprak kımıldamaz dalında. Ve her şeyi var edenin ilminde her şey olur tam da olması gereken anda. Her şey tas tamam olur tam vaktinde.